Minecraft parodileri şehri Boks gününden hepinize iyi günler sayın seyirciler. Hali hazırda devam eden mücadelede Fakir Bey Serseri Ahmet ve Serseri Haydar'ı çok kötü benzetiyor. Bu mücadelenin kazananı büyük ihtimalle Fakir Bey olacak. Birini indirdi bile. Sıra diğerinde. Bakıyoruz bunu kim kazanacak? Fakir Bey kazanıyor. Şehrimizin belediye başkanı bu mücadeleden galip ayrılıyor. O da ne? İnanamıyorum. Elektrikler gitti. Sayın seyirciler ne oluyor? Ringde bir anormallik var. He? O da ne? Gizemli yaratık Fakir Bey'in hemen arkasında. Olamaz, dikkat et Fakir.
Arkanda saldır çabuk.
Olamaz. Bu mücadeleyi kim kazanacak? Vakit yok. Herkes hemen fikrini yorumlara yazsın. Fakir Bey'in kazanması için büyük bir beğeniye ihtiyacı var. Ve Fakir Bey'e destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü buna çok ihtiyacı olacak. Derken Fakir Bey bir anda arkasını dönüp gizemli yaratığa saldırdı. İnanamıyorum. Nasıl bir mücadele geçecek ben de çok merak ediyorum. Gizemli yaratık Fakir Bey'i domine etmeye çalışıyor. Fakir Bey yenildi. <laughs> Hayır babacığım. Derken Fakir Bey'in oğlu Arda tribünlerden ringe atladı. Bu inanılmaz sayın seyirciler, ortalık iyice karışıyor. Arda Bey ringe atladı ama ne yapacağını bilmiyor. Yaratık onu köşe bucak kovalıyor. Ne yapacak?
Anneciğim olamaz olamaz, bu çok güçlü. Anneciğim gel buraya, seni pis yaratık, al bakayım şunu. Hayır ve beni top gibi sektiriyor. İnanamıyorum, yardım edin. Hayır olamaz, al bakayım al bakayım, tutturamıyorum ben, al bakayım şunu. Oh, babacığım ay imdat.
Durumlar Arda için hiç yolunda gitmiyor gibi gözüküyor sayın seyirciler. Yaratık çok sinirlenmiş gözüküyor. Arda'yı köşeye sıkıştırdı ve çok pis vuruyor. Arda karşılık vermeye çalışsa da pek bir işe yaramadı. Ve maalesef Arda da yenilgiyi tadıyor. Ve sedyeyle ringden ayrılıyor. Aynı babası gibi. Olamaz. Biri bu yaratığa dur demeli. Bu kişi de ben oluyorum arkadaşlar. Hop işte buradayım. Seni sersem yaratık, mahvettim seni. Gel buraya bakayım, gel buraya. Nasıl da kaçıyor benden, görüyorsunuz değil mi? Şimdi yakalayacağım onu. Aha, olamaz, kayboldu. Nerede bu yaratık? Nerede ya? Nereye kayboldun? Tam buradaydı. Olamaz. Hayır, tam karşımda. Sayın seyirciler, buna inanamıyorum. Gizemli yaratık özel güçlerini kullanmaya başladı. Ringe atlayan Kerem Komiser bakalım yaratıkla baş edebilecek mi? Senden korkmuyorum, tamam mı? Şimdi yedim oğlum seni. Vay, hayır, bu yine kayboldu. Nereye kayboldu? Nerede bu? Seni yenmeden bu ringden gitmeyeceğim, tamam mı? Nereye kaybolduysan çık ortaya seni korkak. İşte burada.
O sinsi gülüşlerin beni korkutmuyor. Şimdi göreceksin. Yedim oğlum seni, yedim seni. İşler bu sefer iyice kızıştı. Neler olacağını tahmin bile edemiyorum sayın seyirciler. Sizce gizemli yaratığı kim yenebilir? Herkes fikrini yorumlara yazsın. Ve ringde kimi destekliyorsunuz? Gizemli yaratığı mı? Yoksa Kerem komiseri mi? Derken iki taraf birbirine bakarak mücadeleye başladı. İnanamıyorum sayın seyirciler. Bu bayağı şiddetli bir kapışma oluyor. Bakalım kim kazanacak? Kerem komiser ittirmeye çalıştı ama evet hala atıyor. Kerem komiser bu mücadeleyi kaybediyor. Gizemli yaratık şimdiden 3 kişiyi yendi bile. Daha karşısında kim çıkacak sayın seyirciler, kimse bilmiyor. Çok güçlü. Özel yetenekleri var. Tribünler bile artık onu sevmeye başladı. Onu alkışlıyorlar. İnanamıyorum. Bu işin sonu hiç iyi değil. Çünkü ringin yeni bir kralı var. O da gizemli yaratık. Zengin, bir şeyler yapmalısın. Herkesi harcıyor bu.
Ne yapayım Barbie, görmüyor musun? Yam yam gibi herkesi yeniyor bu.
O da ne? Bir sürpriz var sayın seyirciler. Evet, dumanlar yükselmeye başladı. Bakalım bu sürpriz kim olacak? Gizemli yaratığın yeni rakibini bekliyoruz. Evet, heyecanlı bekleyişimiz sürüyor. Bakalım kim geliyor? Karşınızda inanamıyorum, köpek çetesi geldi. Ringin eski kralları geri döndü. İnanılmaz bir mücadele izleyeceğiz. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim sayın seyirciler. Gizemli yaratığa kafa tutmak için köpek çetesi iş başında.
Evet beyler, gizemli yaratığı harcıyoruz, tamam mı?
Emredersin patron.
Hadi bitirelim şu işi.
Birazdan mücadele başlayacak sayın seyirciler. Köpek çetesi gizemli yaratığı gözüne kestirdi. Gizemli yaratığın ise hiçbir korkusu yok gibi gözüküyor.
Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama. Hadi köpek çetesi, yenin onu, çiğ çiğ yiyin onu hadi.
Saldırın! Mücadele birazdan başlamak üzere. Peki sizin favoriniz kim? Köpek çetesi mi? Yoksa gizemli yaratık mı? Tercihinizi yaptıysanız cevabını birazdan öğreneceğiz. Mücadele başlasın, inanamıyorum. Köpek çetesi köşeye sıkıştırdığı gibi saldırıyor. Gizemli yaratık zor durumda gözüküyor. Neler yapacak? Birini ringin dışına itti ve inanamıyorum sayın seyirciler. Çok garip bir mücadele oluyor. Bu sefer gizemli yaratık ringin dışında birini alt etti. Tekrar ringin iplerinden üstlerine saldırıyorlar. Neler oluyor? İnanılmaz bir mücadele bu. İnanamıyorum. Gizemli yaratık hiç pes edecek gibi durmuyor. Köpek çetesini alaşağı ediyor. Şuna bakar mısınız? Köpek çetesi de vazgeçecek gibi durmuyor. Neler olacak çok merak ediyoruz. Bir kişi daha elendi. Sadece Alfa kaldı. Bakalım Alfa köpeği yenebilecek mi? İnanamıyorum. Ben böyle bir şey görmedim. Ve kazanan yine gizemli yaratık oldu.
Hayır, hayır, bu nasıl olabilir? Önce fakir, sonra Arda, Kerem komiser ve köpek çetesi. Neler oluyor?
Zengin, herkes hastanelik oldu, ne yapacağız? Sayın seyirciler, ben böyle bir şey görmedim. Gizemli yaratığa ödülünü kendi ellerimle vermek istiyorum. Evet sayın seyirciler, ringin kralı tam karşımda duruyor. Belediye başkanımız Fakir Bey hastanelik olduğundan bu ödülü ona ben takdim edeceğim. İşte bununla gurur duyuyorum sayın seyirciler. Gizemli yaratığın şimdi karşısına çıkacağım çünkü o harika güçlü biri. Evet bakalım, gizemli yaratık bu ödülü almaya hak kazandın. Gizemli yaratık bu ödülü almaya hak kazandın.
İnanamıyorum, bir de ödül veriyorlar.
Zengin, ters giden bir şeyler var.
Olamaz, bu gizemli yaratık çok tehlikeli. Ödülü hak etmiyor. O kötülük yapan biri. Kemal, ne olacak?
Ben de bilmiyorum Ceren.
Şimdi yanına yaklaşıyorum gizemli canavar. Ben de çok heyecanlıyım. Rakip tanımadan herkesi yendin. Bu ödülü vermek benim için bir şereftir. Al bakalım gizemli canavar. Aa, hayır olamaz. Aa, gizemli canavarın saldırısına uğruyorum. İmdat, polis yok mu? Hayır, aa, olamaz. Ben güreşçi değilim lütfen. Dövüşçü de değilim. Vurma bana. Hayır.
Olamaz, sunucuya bile saldırdı. Herkes panik içinde.
Şimdi ne yapacağız? Hayır, gizemli yaratık aslında bir dövüşçü değilmiş. Sadece kötü bir yaratıkmış. Şimdi köşelere çıktı, üstüme atlayacak. İmdat, yardım edin.
Hayt, buraya gel gizemli yaratık. Ben buradayım, tamam mı? Hayt, kimseye zarar veremeyeceksin artık.
Bu Efekan ona ne yapabilir ki?
Belki bir planı vardır.
Efekan, Efekan uzaklaş oradan, sana diyorum. Efekan uzaklaş oradan. Abi ablalay bir planım var, tamam, herkes sakin olsun. Elimde büyülü bir yumurta var. Gizemli yaratığı bunun içine hapsetmem gerekiyor. Bunu Granny'nin evinden çaydım. Yani ödünç çaydım ya. Yapacak bir şey yok. Hadi bakayım gel buraya. Başaracağız, merak etmeyin. Şöyle yavaştan yaklaşayım. Aa, oyamaz, gördü beni, geliyor. Aa, hayır vurma vurma bak seni sersem. Vurma diyorum sana, gel buraya. Hop, ay aydım tamamdır, aydım, hepsi bunun içinde. Kurtardım seni de kurtardım sunucu bey.
Aa, Efekan, çok teşekkür ederim. Bu ringin kralı sensin.
Kıyal falan oymak istemiyorum, tamam mı? Sen de sürekli kötü insanlara kıyal kıyal deyip duymaya. Tamam dayı, başaydım başaydım, herkes iyi öyle değil mi? Aferin Efekan sana, aferin.
Tebrik ederim Efekan. Aferin oğlum.
Teşekkür edeyim zengin amca, teşekkür edeyim. Abi ablalar, gizemli yaratığı şimdilik bu kapsülün içinde tutuyoruz. Umarım burada kaymaya devam eder. Ama onu fazla tutabileceğimizden emin değilim. Bu yüzden desteğinize çok ihtiyacımız olacak. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Şimdi hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.